Biz ne dedik? Bu bir otomasyon. Yani bunu kendi kendine yapacak. Ben komut vermek istemiyorum. Arkadaşlar hepinize merhabalar. Öncelikle videoda inşallah bir farklılık fark etmişsinizdir. Çünkü farklı bir kamerayla ve çok daha kaliteli olarak çekiyorum videolarımı. Bununla birlikte tabii bu kamera değiştirdiğim <laughs> anlamına geliyor. Ama bazı fokus hataları olursa, bazı alışılmadık video sorunları olursa kusuruma bakmayın şimdilik. Bugünün konusu kestirmeler. Benden gerçekten onlarca kez sorduğunuz sorular ve yaptığınız yorumlarla talep ettiniz bunu. Ben de sonunda araştırdım ve gördüm ki bugüne kadar bu konuda yetkinlik sahibi olamamam ya da çevremde tanıdıklarımın hiçbirinin bundan söz etmemesi gerçekten üzücü bir durum. Çünkü bize sunduğu imkanlar gerçekten sadece hani birkaç teknik özellik dışında hayal gücümüzle sınırlı. Öyle diyeyim. İlk olarak şundan bahsedeceğim. Nedir bu kestirmeler? Bizim telefonlarımızın içinde basit çaplı bir programlama yazılım mantığıyla kurabileceğimiz bazı otomasyonlar ve bazı kestirmeler mevcut. Şimdi kestirmelerin iki üç tipi var. Ben günlük hayatta kullandıklarımızdan bahsetmek istiyorum. Ee, temel mantığı şuna dayanıyor arkadaşlar. Şimdi kötü bir örnek vereceğim ama mesela biri Çin'de gitti, bir yarasa yedi, bir şey oldu. Bunun etkisiyle bütün dünyanın etkilendiği bir virüs ortaya çıktı. Bu bir domino etkisi gibiydi. Birisi taşa vurdu, tak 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 bütün hepsi yıkıldı ve bir dizi olay gerçekleşti. İşte bizim kestirmelerle yapacağımız da tam olarak bu. Özellikle otomasyon kestirmeleriyle. Şimdi biz burada mantık olarak ilk başta birinci domino taşı dediğimiz tetikleyici özelliği harekete geçireceğiz. Ve bunu harekete geçirdikten sonra da telefonumuza yapması için bazı görevler vereceğiz. Mesela ben eve geldiğimde otomatik olarak eğer Xiaomi'nin diyelim ki akıllı ışıkları var ve ev sistemime kurulu, ben eve geldiğimde otomatik olarak bunu yak. Ya da sporun lokasyonunu belirledim. Ben buradaki bir spor salonuna gidiyorum. Buraya girdiğimde otomatik olarak şu Bluetooth cihazına bağlan. Ya da daha basit bir örnek vereyim. Alarmım çaldığı zaman bana o günle ilgili gerekli bilgileri ver. Hatta ve hatta bu videoda özellikle bu kestirme üzerinden gideceğiz. Yani temel mantık bu şekilde. Tabii bunları dilediğimiz gibi bir otomasyon yaratmak için kullanabiliriz. Yani arabaya bindim şunu aç, arabaya bindim rahatsız etmeye al gibi. Bununla birlikte akıllı ev aletleri için bağlayabildiğimiz zaman bu Internet of Things özellikleriyle birlikte, I O T'lerle birlikte eve geldim, işte Klimayı çalıştır gibi gibi. Hatta bir ara şey vardı, bazı klimalar S M S atarak çalıştırıyordu falan. Onların daha akıllı olduğunu düşünün. Veyahut Siri'ye örnek veriyorum işte hesap diyerek bir seslendirme komutu oluşturacağız. Ve buradan diyeceğiz ki kardeşim kaç kişisin sana soracak. üç kişiyim, yüzde on bahşiş vereceğim. Okey, okey. Herkese düşen fiyat miktarını belirleyecek. Yani bunun gerçekten sonu yok. Şimdi şundan da bahsetmek istiyorum sizlere. Benim telefonum iOS on dört beta sürümü kullanıyorum. Bununla ilgili bütün yorumlarımı geçmiş videolarımda bulabilirsiniz. iOS on üç nokta yedi bu otomasyon özelliğini destekliyor ve arayüzü bendeki gibi. Dolayısıyla eğer iOS on üç kullanıyorsanız ve göstereceğim kısımlar bendeki gibi değilse siz de bunu güncellemekten çekinmeyin lütfen. Şimdi telefonumu açıyorum öncelikle. Buradan kestirmeler kısmına giriyoruz. Eğer kestirmeler bizde yoksa App Store'a girip kestirmeler ya da shortcuts yazmamız yeterli. Şimdi buraya girdiğimiz zaman üç tane sekme var. Kestirmelerim, otomasyon, galeri. Biz otomasyonu kullanacağız. Şimdi ben de üç tane otomasyon burada mevcut. Bunların üzerinden gideceğiz. Önce karşılaşacağımız en büyük problemi size anlatmak istiyorum burada. Şimdi kestirmelerle ilgili çok fazla Türkçe kaynak bulunmuyor ve bir yurt dışı kaynağı bulduğunuzda burada adam mesela diyor ki speak, yani seslendir diyor. Fakat bizde konuşma ya da seslendirme olmuyor bunun anlam karşılığı. Metni seslendir oluyor mesela ya da text. Adam yurt dışında text yazmış, yani yazı yazmış. Ben burada arama kısmına yazı yazdığımda bunlar çıkmıyor. Metin yazmam gerekiyor. Bunun da kendi içinde basit bir dili olduğunu unutmayalım ve zaman içerisinde bunları keşfetmemiz çok kolay olacak. Şimdi otomasyon menüsüne geldik. Artı kısmına basıyoruz. İlk olarak bize şu seçeneği veriyor. Evinizi ayarlayın ya da bireysel bir otomasyon ayarlayın. Biz bireysel ayarlayacağız çünkü benim evimde ayarlayabileceğim herhangi bir teknoloji maalesef ki yok. Kişisel otomasyon yarat dedim. Arkadaşlar bu arada geçtiğimiz videolarda bir uygulama hayata geçirmiştim. O videonun konusuyla ilgili benim bahsetmediğim bazı şeylerde yazan arkadaşları burada Instagram hesaplarıyla birlikte paylaşıyordum. Ee, geçtiğimiz videodakiler bunlar. Teşekkür ediyorum paylaşımlarınız için. Bu videonun özelliklerini belirterek bulunmak istiyorsanız da size vereceğim olay şudur. Güzel kestirme fikirlerini yazan en iyi iki arkadaşımızın yorumlarını ve Instagram hesaplarını bir sonraki videomda paylaşacağım. Bunları yazmayı lütfen unutmayın. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. İlk seçeceğimiz opsiyon, unutmayın, tetikleyici. Yani fare kapanlarında da olur ya, burnunu soktuğunda tak kapanır. O neye soktuğunda kapanacak? Ya da işte virüs açısından konuşuyorum. Ne yaptığında bu yayılacak? Bunu belirlememiz gerekiyor. Burada bir sürü opsiyon var. İşte vardığımda spor salonu örneği veya CarPlay arabaya bağlandığında bu tarz şeyler mevcut veya mesaj geldiğinde, atıyorum benim annemden mesaj geldiğinde onu ara gibi şeyler de yapabiliriz. Ben çok basit olacak bir şekilde alarmdan gireceğim.
Alarma basıyorum. Şimdi alarm ertelendiğinde mi, durdurulduğunda mı? Ben durdurulduğundayı seçmek istiyorum ve herhangi biri uyandırıldığında var olan. Şimdi ben şunu istemiyorum bakın. Diyelim ki işte az önce David Blaine'in balonla gökyüzüne uçma deneyi vardı. Ona alarm kurdum ben. Hani bunun onda uygulanmasını istemiyorum. Benim istediğim şey sabah uyandığımda gerçekleşmesi. O yüzden uyandırıldığındayı seçeceğim. Yani hani sınırsız ihtimal olmasa da birçok ihtimal mevcut. Şimdi sonraki dedim. Bakın ben şu ana kadar ne yaptım? Biliyorum birazcık detaylı anlatıyorum ama anlamamız için önemli. Sabah uyandırma alarmım çaldığında bla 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 yapacağız. Şimdi bla blasındayım. İşlem ekle diyorum. Şimdi öncelikle diyelim ki bu sistem bana seslendirsin. Desin ki derin günaydın, bugün ayın yirmisi. Öncelikle bizim bunu tanımlamamız gerekiyor telefonumuza. Bunu tanımlayabilmek için de bir metin girmemiz gerekiyor. O yüzden günaydın derinden buraya kadar yazdım. Şimdi ben bugün ayın ikisi dersem, bugün ayın üçü dersem ne olur? Bu yarın da ikisi der, öbür gün de ikisi der. Ben bunu istemiyorum. Bu günden güne güncellenmeli ve değişmeli. Bu yüzden de altta gördüğümüz değişkenler kısmını kullanacağız. Değişkenlere basıyorum ve alt kısımda bana dört beş tane seçenek sunuyor. Ben şu anki tarihi kullanmak istiyorum. Bastım. Yani bugün ayın şusu. Şimdi tarih biçimi var. Ben burada uzun tarihi istiyorum. Saat biçimi var. Saate gerek yok. Niye yok? Çünkü zaten bu bir alarm olacak. O yüzden bitti dedim. Şimdi bakın telefonumuza bilgiyi verdik. Dedik ki bak kardeş böyle bir bilgi oluştur. Şimdi ne istiyoruz? Bunu seslendirsin. O yüzden artı diyorum ve buradan metni seslendir diyorum. Bakın seslendirmenin kavramı metni seslendir. Dedik ki bu metin seslenecek. Güzel. Şimdi ben buraya bugünün hava durumunu eklemek istiyorum. Ama bakın biz buraya ekle dedik. Yine metin ekleyeceğiz çünkü yazı oluşturacağız. Baktığımızda burada değişkenler kısmında gördüğünüz gibi hava durumu yok. Çünkü niye? Programa biz dedik ki sadece kendi içindeki bilgileri al. Dolayısıyla bizim şu anda programa bilgi alabileceği bir kaynak eklememiz gerekiyor. Bu yüzden metni iptal ediyoruz. Buradan hava durumu diyoruz. Şimdi hava durumunu sisteme tanıttık ve diyeceğiz ki hava durumundan ne alacaksın? Ben şu anki hava durumunu almak istiyorum. Şimdi Siri seslendirdikten sonra hava durumu bilgilerini alacak. Dolayısıyla ben ona artık yeni bilgileri tanıtabilirim. O yüzden buradan tekrardan metin diyoruz. En yüksek X derece olacak. Niye? Çünkü bu her gün değişecek. İşte burada hava durumuna basıyoruz ve burada seçebileceğimiz bir sürü şey var. Mesela yükseği seçelim biz. En yüksek bu kadar. Yine aynı şekilde düşük ekledim. Bu kadar. Şimdi bu cümleden ne anlıyorum ben? Yüksek ve düşük değişkenlerimiz var. Yani en yüksek on, en düşük eksi dört derece gibi bir şeyler yapabiliyoruz. Bitti mi? Bitmedi. Niye? Çünkü bakın bilgiyi kaynağa gösterdik, oluşturduk ama seslendirme komutunu vermedik. O yüzden tekrardan buraya metni seslendir kısmına giriyorum ve bir üstteki metni seslendiriyor. Ardından buraya istediğimiz şeyi ekleyebiliriz. Bakın artı diyelim, burada kullanabileceğimiz uygulamalar da mevcut telefonumuzdaki.
Mesela ne yapsın? WhatsApp Business'ta e, buradan benim sevgili arkadaşım Yağız'a mesaj atsın. Uyduruyorum. Her sabah. Nedense. Şimdi tamam, bitirdim. Sonraki dedim. Şimdi bakın, çalıştırmadan önce sor diye bir şey var. Biz ne dedik? Bu bir otomasyon. Yani bunu kendi kendine yapacak. Ben komut vermek istemiyorum. O yüzden bu seçeneği kapatmamız gerekiyor. Sorma diyoruz. Sorun değil ve bitti. Şimdi bunun çalışıp çalışmadığını nasıl anlayacağız sabahı beklemeden? Tekrardan üzerine basacağız ya da hiç sonraki tuşuna basmayacağız. Şunları yapa geldiğimizde bakın oynat diyeceğim. Şimdi buradan yakınlaştırıyorum, dinleyin. Şu an benim dırırt alarmım çaldı. Kapat dedim uyku sersemi ve şöyle oluyor.
Günaydın Derinden Teknoloji. Bugün iki Eylül iki bin yirmi. Bugün hava sıcaklığı en yüksek otuz altı santigrat derece ve en düşük on sekiz santigrat derece olacak.
Bakın bana bunu dedi ve arkadaşımın WhatsApp ekranını açtı. Yani bu gerçekten hayal gücünüze kalmış. Ama mesela ben şunu başaramadım. Benim bir hoparlörüm var evde, station şeklinde duruyor. Ona bağladığımda şu Spotify listesini çal diyemedim. Yani bütün komutlar da içinde yok. Dolayısıyla hani birazcık e, deney yaparak bunu keşfetmemiz gerekiyor. Bu arada bir diğer opsiyon da şu: internetteki hazır bulunan kısa yolları, kestirmeleri de kullanabiliyoruz. Şimdi bununla ilgili de bir şey göstereceğim. Telefonumu yine ben alıyorum elime. Bakın kestirmelere girdiğimde Super Low Power Mode Off diye bir seçenek var. Super Low Power Mode On diye bir seçenek var. Ben bunu internetten bulmuştum. Düşük güç modunu çok ileriki düzeylerde bize açıyor. Şimdi ben buna basacağım. Gördüğünüz gibi şu anda düşük güç modu açıldı. Wi-Fi, internet, her şey kapandı. Fakat bunu kapatabilmek için bunun bir kestirmesi daha var. Onu kullanıyorum. Bakın her şey normale döndü. Yani biz internettekileri ve hazır yapılmışları da kullanabiliyoruz. Bir diğer güzel tarafı da şu. Mesela şöyle bir şey vardı. Ben çok basit de yapmadım ama biliyorsunuz ki artık denetim merkezinden Wi-Fi ve Bluetooth'u kapattığımızda gerçekten kapanmıyor. Bağlantıları kesiyor sadece. Adamlar buraya kestirmeler yapmış. Direkt basınca kapanıyor. Bunları yapmak mümkün. Şimdi bunu nasıl pratik hale getireceğiz? Burada ben de iOS on dört kullandığım için arayüz biraz farklı ama bu bildirim merkezi sizde de var. Sorun değil. Oraya geliyoruz ve buraya araç takımı ekleyebiliyoruz. Dediğim gibi arayüz farklı olduğu için nasıl eklendiğini göstermeyeceğim. Telefondan telefona, versiyondan versiyona değişiyor. Burada istediğimiz gibi bakın bunları ekleyebiliyoruz. Mesela Shazam'la ilgili bir kısa yol oluşturabiliyorum. Son çektiğim fotoğrafı mesela mesaj at diyorum. Ekranda bu şekilde bir şey çıktı. Yani benim son fotoğrafımı birine yollamam mümkün. Yani genel olarak kestirmeler gerçekten birkaç teknik detay dışında bizim hayal gücümüze kalmış. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Olabildiğince basit ve tane tane anlatmaya çalıştım. Uzun bulan arkadaşlarım olabilir. Kusura bakmayın. Mazur görün bu seferlik. E, abone olmayı falan unutmayın. Instagram ve Telegram gruplarımda sürekli koyduğum videolarla ilgili ekstra bilgiler paylaşıyorum. Buralara da girmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yorumlara fikirlerinizi yazın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.